Kuşadalılar iki bin yirmi iki yılına Kuşadası Belediyesi tarafından düzenlenen Sokak Partisi ile girdi. Number One Radyo'dan canlı olarak yayınlanan Sokak Partisi'nde D J Mami ile D J Kadir Çetin'in sahne performansı yılbaşı coşkusunu zirveye çıkarırken, led ışıklarla süslenmiş özel kostümler giyen dansçıların sahne şovu izleyenlerden büyük beğeni topladı. Lazer ışık gösterilerinin damga vurduğu partide on binlerce Kuşadalı gecenin ilerleyen saatlerine kadar gönüllerince eğlendi. iki bin yirmi iki yılını Kuşadalılarla birlikte karşılayan Başkan Ömer Günel, kısa bir konuşma yaparak Kuşadası halkının yeni yılını kutladı.
Sizlerin vermiş olduğu görevle tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte sizlerin hizmetkarı olarak görev yapıyoruz. Sizlere eksiğiyle, fazlasıyla hizmet etmeye çalışıyoruz. Amacımız sizlerin mutluluğu, kentimizin güzelliğiydi. Şundan emin olun ki iki bin yirmi ikide de sizler için hizmet etmeye, sizler için emek vermeye devam edeceğiz. Yine sizlerin mutluluğu, yine kentimizin güzelliği için.
Kuşadası'nda ihtiyaç sahibi kişiler ile engelli ve yaşlıların Kuşadası Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nce sunulan ayni ve nakdi yardımlar ile evde bakım hizmetinden daha etkin biçimde faydalanabilmesi için başlatılan çalışma tamamlandı. Bu amaçla Kuşadası Belediyesi bünyesinde kurulan uzman ekip tarafından sivil toplum kuruluşları, muhtarlar ve yardım derneklerinden alınan bilgiler doğrultusunda yirmi üç mahallede toplam dört bin sekiz yüz elli ev ziyaret edildi. Araştırma sonunda Kuşadası'nda bin dört yüz seksen dokuz ihtiyaç sahibi hane olduğu belirlendi. Kuşadası Belediyesi ile tüm Belediye ve Yerel Yönetim Hizmetleri Emekçileri Sendikası arasında süren toplu iş sözleşmesi görüşmeleri uzlaşma ile sonuçlandı. Sözleşmeye göre Kuşadası Belediyesi'nde tüm Bel-Sen'e üye memurların sosyal denge tazminatı tavan rakam olan yüzde yüz yirmiye çıkarıldı. Kuşadası Belediyesi, özel mülkiyetlerdeki inşaat çalışmaları nedeniyle kesilmesi planlanan yarım asırlık zeytin ağaçlarını kurtardı. Bulundukları bölgelerden Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından özenli bir şekilde sökülen ağaçlar, yapımı süren Kuşadası Gençlik Spor ile Behice Boran Parkı'na dikildi. Çevrecilerin takdirle karşıladığı uygulama sayesinde zeytin ağaçları çocuk sesleri eşliğinde yaşamaya devam edecek.
Kuşadası Belediyesi otel, fırın, pastane, şarküteri, market, manav ve kasaplara yönelik gerçekleştirdiği denetimleri sıklaştırdı. Sağlık İşleri Müdürlüğü'ne bağlı gıda mühendisleri ile Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen denetimlerde işletmelerin hijyen, paketleme ve çalışma kurallarına uyup uymadıklarına bakıldı.
Gidermeniz. Çok büyük afaki bir durum yok. Sadece muhafaza edilmesi hususunda bir takım alınması gereken önlemler var.
Ada Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Çizgimiz Mehmet Akif Ersoy isimli resim sergisine ev sahipliği yapmaya başladı. Serginin açılışını Kuşadası Kaymakamı Saadettin Yücel ve Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Turan öğrencilerle birlikte yaptı. Kuşadası Belediyesi ile Türkiye İş Kurumu Kuşadası Hizmet Merkezi arasında imzalanan protokolle kurulan İşlendirme Ofisi İşkur Hizmet Noktası iki bin yirmi bir yılında dört yüz altmış kişiye iş buldu. Merkeze başvuru yapanlar başta turizm ve hizmet olmak üzere birçok farklı sektörde işe yerleştirildi.
İşlendirme ofisimizde işverenle iş arayan vatandaşlarımızı buluşturmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında pandemiye rağmen dört yüz altmış hemşerimize iş imkanı sağladık. İşletmeleri ziyaret ederek kendilerinin ihtiyacı olan farklı farklı personellerin listesini çıkartıyoruz. Elimizdeki envanterle işverenin aradığı nitelikli personeli filtreden geçirerek bir araya oluşturuyoruz. İşletmeleri ziyaretlerde, e, işlendirme ofisimizde personelle birlikte ziyaret edip aradıkları personelin niteliklerini filtreleyerek ofisimize kaydediyoruz. Bu vesileyle, e, bize destek olan işverenlerimize teşekkür ederiz. iki bin yirmi iki yılında da işverenle iş arayan hemşehrilerimizi aynı çatı altında buluşturmaya devam edeceğiz.